Merhabalar. Değerli takipçilerim, değerli dostlar. Dün video çekemedim. Biraz yoğundum, misafirlerim vardı. Ama gelen sorularınızı tabii ki cevaplandıracağım. Öncelikle teşekkürler bütün arkadaşlara. Gerçekten hak ettim mi bilmiyorum ama çok övgülü mesajlar da var. Çok teşekkür ediyorum. Yeni katılımlar var. Hiç beklemediğim şekilde 100'ün üstünde yeni <laughs> katılım var. Yani 97 idi geçenlerde, 110 mu ne olmuş katılım. Sürekli bir artış. Bu sevindirici tabii. Kitlelere ulaşmak güzel. Eğer bilgiler işe yarıyorsa ne mutlu bana. Ben birçok bilgiyi deneyimlerim sonucu, özellikle ilaçsız yaşam konusunda kendim kullandığım, denediğim konularla ilgili hep bilgi verdim. Tabii doktor arkadaşımla beraber çalıştığım ve gerçekten sonuç aldığım bilgiler de var bunun içinde. Teşekkür ederim. Sirkeler hakkında bilgi verecektim, ekstratlar hakkında bilgi verecektim. Özellikle bunları hemen kısaca geçeceğim. Çünkü gelen sorulardan bir iki tane, ondan sonra Vietnam'ı anlatacağım. Değerli arkadaşlar, sirke aslında evde yapıldığı ise, kendiniz yapabildiyseniz üzüm, elma veya diğer sirkeler harika. Tabii ki bunların içinde en iyisi, en çok istenen ya da tutulanı elma sirkesi. Mümkünse evde yapın, dışarıdaki sirkelerin hiçbirisine ben sirke olduğuna inanmıyorum. Çok farklı bir şekilde 3 günde sirke olmaz. Sirkenin olma süresini biliyorsunuz zaten. Kendiniz de yapmışsınızdır mutlaka evde. Dolayısıyla da sirkeyi evde yaparsanız iyi. Sirke prebiyotik grubundadır ve gerçekten de vücudu alkali yapar. Vücuttaki yağları, fazla yağları eritir. Dolaşım sistemine faydası vardır. Sindirim sistemine faydası vardır. Özellikle kireçlenmelerle ilgili faydaları vardır. Saymakla bitmez ama zaten bunları saymaya gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Her günde televizyonda, özellikle Türkiye'de bunlar yayınlanıyor. Tayland'da yayınlanmıyor. Tayland Sağlık Bakanlığı maalesef bu konuda sınıfta kalmış durumda. Ne yemeklerle ilgili, ne Çin tuzuyla ilgili, ne de sirkelerle ilgili. Yani böyle bir duyurusu bile yok. Hatta maskelerle ilgili bir duyurusu bile olmamıştı. Alçı sirkesini sormuştu bir arkadaşım. Değerli arkadaşım, alçı sirkesi en iyisidir.
Gerçekten sirkeler içerisinde en iyisi ama maalesef yani ben onu sıralamaya koymuyorum çünkü yok. Ama yapan arkadaşlar ve bulan arkadaşlar alçı sirkesini kullansınlar. Kalple ilgili de faydaları vardır. Bütün sirkelerin var da alçı sirkesinin özellikle kalple ilgili faydaları vardır. Biz geçmişte Türkiye'de ilaçsız yaşamla ilgili ekstratlar üzerine çalışmıştık. Zeytin ekstratı, sarı kantaron ekstratı, hayıt ekstratı ki hayıt ekstratı kadınlarda çok çok etkili bir ekstrattı. 4 tane çocuğumuz var orada. Yani bazı çocuk doğurması zor olan ya da doğuramayan ailelere destek vermiştik, yardım etmiştik bu konuda. 4 tane çocuk olmuş o hanım, yani çocuk doğurmuştu. Bunların içinde ekstratlar içerisinde bir de alıç ekstratı sorulmuştu ki alıç ekstratı özellikle taşikardi, yani kalple ilgili ritim bozukluklarıyla ilgili çok çok etkilidir. Şimdi bu ekstratları özellikle anlatmak, çok anlatmak gerekir ama önce şunu belirtmek lazım. Çünkü konumuz bu değil bugün. Ekstratların maalesef Türkiye denetimsiz olan bir ülke. Türkiye'de paranız varsa ya da adamınız varsa ekstrat üretme izni alabilirsiniz. Gidersiniz zeytin yaprağını öğütürsünüz, ekstrat diye satarsınız, çay diye satarsınız. Yani alıçla ilgili de öyledir ya da bir başka şeyle de ilgili öyledir. Maalesef Türkiye bu konuda denetimsiz, denetimi de bırakın sahipsiz bir ülke. Tamamen talanın, vurgunun yaşandığı bir ülke. Bu nedenle Türkiye'deki ekstratlara güvenmiyorum artık. Çünkü aldığım haberler, öğrendiğim haberler beni şok ediyor. Orada arkadaşlarım da var. Zorluk çekerek iyi ve kaliteli ekstrat bulamıyorlar maalesef. Bu nedenle de şu ekstrata koşun, şunları alın diyemiyorum. İyi araştırın. Çünkü Türkiye'de değilim, bilmiyorum. Benim araştırma şansım yok. Bu nedenle de eğer bilgisi olan olur da bana verebilecek olursa o bilgileri arkadaşlara duyurmaya çalışırım. Ve ayrıca da özellikle arkadaşlar ilaç değil de vitaminlerle ilgili sormuş. Ama bugün şimdi onları tek tek gösterirsem zaman kalmayacak. Hem kril yağı ile ilgili hem D3 ile ilgili, D3 vitamini ile ilgili ya da diğer vitaminlerle ilgili neleri alıyorum, neleri kullanıyorum, bunlar ruhsatları bilmem resimleriyle sizlere göstermek istiyorum ama bir sonraki videoda onu yapalım. Çünkü Vietnam'da özellikle altın golden vize dediğimiz Vize ile ilgili ben son güncellenmeyi, çünkü Ağustos ayında yapılmış bu, aslında bize bu yılın sonuna kadar olacak demişlerdi. Oysa Ağustos ayında yapılmış. Vietnam altın vizesi geçerlilik, yenileme ve daimi ikametgah yolu 2025 güncellendi. Ne zaman? Ağustos ayında. Evet, Vietnam Altın Vize Programı yabancı yatırımcılar ve yetenekli profesyoneller Vietnam'da uzun süreli yaşamak ve çalışmak üzere çekmek için stratejik olarak tasarlanmıştır. Genişletilmiş oturma hakları ve vatandaşlara benzer birçok ayrıcalığa erişim sunarak bu program yalnızca doğrudan yatırım sermayesi çekmeyi değil, aynı zamanda yerel ekonomik ve teknolojik gelişim için uzmanlık ve teknik becerilerden yararlanmayı da amaçlamaktadır. Altın vize sahipleri için oturma statülerini sürdürme koşullarını yerine süreci de dahil etmek üzere koşullarını anlamak, yasal uyumluluğu sağlamak ve oturma hakları, iş fırsatları ve Vietnam'a uzun vadeli entegrasyon açısından faydaları en üst düzeye çıkarmak açısından hayati önem taşımaktadır. Aslında biz bunları bir önceki Vietnam programında açıklamışız. Bilmeden. Onlar güncellenecek demişti oradaki arkadaşlar. Oysa benim araştırmam sonucu bunlara ulaştım. Ağustos ayınca güncellenmiş ve bu güncellemeyi de ben sizlerle paylaşıyorum şu anda. Aslında bir kısmı, bir kısmı değil, birçok kısmını açıklamışım ben. Geçerlilik, yatırım süre ve sermaye tutarına bağlı olarak 1 ila 5 yıl, yani orada kalma, oturma, oturum izni almak için. Giriş, çıkış ve ikamet kanununun 9. maddesi uyarınca yenileme, vizenin süresi dolması halinde söz konusu kanunun 9. maddesinin 7. fıkrası uyarınca yeni bir vize verilebilir. Uzatılmak değil, hep yeni bir vize veriyor zaten Vietnam. Çoklu giriş, vizenin geçerliliği süresince sınırsız giriş ve çıkış, yani sürekli giriş çıkışlarda vize alma şeyiniz yok biliyorsunuz. Her vize bir çıkış için 25, çoklu çıkış için 50 dolar ama bu vizeden sonra hiçbir şey yok. Ek fiyatlar, bazı durumlarda çalışma izni zorunluluğundan faaliyet veya basitleştirilmiş çalışma izni 2019 İş Kanunu madde 154'e göre yapılmış. Bunları açıklamama gerek yok. Buraya bastığım zaman hepsini alabiliyorum ama. Eş ve 18 yaş altı çocukların TT tipi Vize alabilmesi için sponsorluk, yabancıların giriş, çıkış ve ikamet kanununun 8. maddesinin 18. fıkrası uygulanmaktadır. Yatırımcı vize kategorileri, vize türleri, yatırım eşiği gibi şeyleri böyle bir şey olarak, liste olarak yapmış. DT1, DT2, DT3 ve DT4 dediği, yani orada yatırım yapanları yatırımın miktarı oranında belirlemiş. DT1 en yüksek olanı 100 milyar Vietnam dangı ve DT2 50 milyar Vietnam dangı, DT3 50 milyar dang, 3 milyar dang da DT4. Şimdi bunları tek tek uzun uzun anlatmayacağım. İhtiyacınız olan zaten büyük firmalar kalkıp da benim videomu izleyerek, yani büyük sermayesi olan büyük firmaları benim videolarımı izleyerek orada bana destek verir misin, bu bilgiyi anlatır mısın demez. Ancak küçük yatırımcılar bunu söylerler. Çünkü onlar danışman bilmem ne bulmak için uğraşırlarsa büyük para ödemeleri lazım. Bunu geçmişte Tayland vizesiyle ilgili ya da Tayland yatırımıyla ilgili de anlatmıştım. Hatta saat başı fiyatları da vermiştim. Çok büyük rakamlara danışmanlık yapıyor ama biz burada bedavadan arkadaşlarımıza o bilgileri verdik. Birçok kişi de yararlandı. Görüşmelerimiz ya da telefon bağlantıları sonucu onlara destek verdim. Şimdi ben bunları tek tek geçici ikamet kartı falan filan tek tek anlatmayacağım. Çünkü süreyi uzatmış olurum. Sizi de sıkmış olurum. İlgileneceğiniz bir şey değil diye düşünüyorum. Ancak bilgilenmek için isterseniz internette de bulursunuz. Çünkü Ağustos ayında bunlar güncellenmiş. Ancak ben bunları açıklamadan önce başka bir küçük yatırımcıyı açıklamak istiyorum. Neden? Çünkü küçük yatırımcı dediğimiz bizim gibi. Bakın bunlarla ilgili bilgiler daha önemli. Vietnam'da yabancılar otel, restoran veya kafe işletmeciliği yapabilir. Bunlar resmi kayıtlar. Ancak bazı yasal şartlar, lisanslar ve sermaye koşulları vardır. Aşağıda detaylı şekilde açıklanmıştır. Yani bulduğum yeri söyleyeyim size. Ben bunu Vietnam İş Kanunu yerinde bulmuşum. Bunlar bizi ilgilendiren, yani DT1, DT2, DT3 gibi değil. Bunlar daha küçük yatırımcı, restoran ya da restoran, otel ya da kafe gibi yerler için. Evet, Vietnam'da yabancılar iki yolla iş yapabilir. Önemli olan bu. Nedir bu iki yol? Birisi %100 yabancı sermayeli şirket. Foreign Owned Company, yani yabancı, %100 yabancı olan ya da Vietnamlı ortakla iş yapabilirler. Her iki model de yasaldır ancak turizm ve yiyecek içecek FB sektörlerinde lisans süreci biraz daha karmaşıktır. <clears throat> 2. Otel veya konaklama işletmesi açmak için. Yabancı yatırımcı otel veya pansiyon açabilir ancak yatırım lisansı IRC ve şirket tescili ERC alınmalıdır. Zor değil, orada acenteler bu konuda yardım ediyor. İşletme, Turizm Bakanlığı, Vietnam Nasyonal Bakanlığı tarafından onaylanır. Güvenlik, hijyen, yangın güvenliği ve çevre standartları zorunludur. Zaten işletmenin açıldığı yerde eğer işletme ruhsatı yoksa bunları alamazsınız. Alacağınız yerin öncelikle işletme, yani devralacağınız, kiralayacağınız ya da satın alacağınız yerin öncelikle işletme ruhsatı olup olmadığını, oranın işletme ruhsatının olup olmadığını öğrenmeniz lazım. Sizin tek başınıza orası için işletme ruhsatı almanız oldukça zor. Not: küçük tarzı guest house, yani misafir havuzları tarzı işletmeler için sermaye gereksinimi daha düşüktür. Ancak lisans yine gereklidir. Yani küçük misafir evleri de kurulabiliyor. Yani 3-5 odalık, 10 odalık misafir evleri gibi evler de kurulabiliyor ve sermayesi çok düşük. Ama bunun için de yine lisans gerekli. Aslında Vietnam'da o biraz önce bahsettiğimiz DT1, DT2'lerin dışında bu şekilde küçük yatırımcılar için fırsat var. Neden? Mesela ben burada bir işletme düşünüyordum. Şimdi ben orada düşünebilirim. Neden? Evlenmeden vize alabilmek için. Çünkü ben bekarım. Evlenirim. 5 yıl sonra vatandaşlık alırım ki anlatmıştım vize şartlarını evlilikle ilgili. Şimdi acele etmeden orada bir iş kurmak, iş yapmak, vize almak ve kalmak. Bulur, uygun birini bulup evlenir miyim? O da ayrı bir dava. Yani konu bu. Bizi ilgilendirdiği için bu. Evet, restoran veya kafe açmak. Bunu da hemen anlatayım ya, çünkü videoyu uzatmak istemiyorum. Yabancılar restoran, kafe, bar veya fast food işletmesi de kurabilirler. Bu durumda yabancı sermaye food beverage servis şirketi kurarlar. Gıda güvenliği, lisans işletme ruhsatı, yangın güvenliği sertifikası almaları şarttır. En kolay şeyler bunlar. Neden? Zaten işletme ruhsatı olan yerleri alıyorsunuz. Dolayısıyla yangın güvenliği bilmem nesi onun içinde var.
Epey araştırdım <laughs> yani. Arkadaşlar hakikaten bazen kendime kızıyorum. Bu kadar zaman harcıyorsun, karşılığı ne diye, ama işimi severek yapıyorum. Öğretmenlikte de böyleydi. Okul dağıldığı zaman öğrencilerin çoğu benimle beraber yürürlerdi. Halen soru sorarlardı. Yani 100 tane, 200 tane öğrenciyle yürüdüğümü biliyorum. Oysa okulda çıkıp tek başına yürüyen öğretmenleri hatırlıyorum ben. Onun için işimi seviyorum. Yaptığım iş böyle benim. En az 30 bin, 50 bin USD civarında sermaye genellikle yeterli görülür. Bu küçük işletmeler için. Bu şehirlerde örneğin Ho Chi Minh veya Hanoi gibi yabancı yatırımcılar kafe, restoran işinde oldukça yaygın şekilde girişmişlerdir. O bölgelerde oldukça yaygın ama şunu da söyleyeyim, Da Nang'da da hızla artmaktadır. Bir önceki programda demiştim, Hanoi'den Ho Chi Minh'e kadar sahili düşünün. Komple orayla ilgili Vietnam hükümeti gerçekten de turizme yatırım yapmış. Büyük turizm yatırımları var. Büyük projeler var. Oteller, restoranlar, işletmeler, alışveriş merkezleri ve otobanlar, yollar. Dolayısıyla bugünün Vietnam'ı ile 10 yıl sonranın Vietnam'ı hiçbir olmayacak. Zaten Vietnam için bütün kaynaklar şunu söylüyor. Hızla gelişen, doğru gelişen bir ülke. Evet, kira veya mülkiyet durumu, vize ve oturma izni, bunlarla ilgili artık bilgi vermeyeceğim. Sorularınız olunca vereceğim çünkü videoyu kısa tutmak istiyorum. Herhalde bugünlük yeter. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, ilaçsız günler diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.